Hoş geldiniz. Bu hafta Dr.Kerem BERKMAN, Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünden Dr.Kerem BERKMAN bizlere ülkemizde önemli bir sorun çocuk yoksulluğu adlı konuşmasını yapacak. Teşekkür ediyoruz şimdiden.
Sayın hocalarım, kıymetli öğrenciler, öncelikle hoş geldiniz. Ülkemizde önemli bir sorun olan çocuk yoksulluğuna değinmeye çalışacağım. Kuramsal ve tarihsel süreci biraz daha az almak zorunda kalacağım sürem nedeniyle. Daha çok sonuçlar üzerine odaklanmayı düşündüm. Ama yine kısa da olsa birazcık bahsetmek istiyorum, özellikle dünya ölçeğinden. Çağdaş dünyanın genel yapısal bir sorunu olan çocuk yoksulluğu, yüz milyonlarca çocuk için yetersiz beslenme, gelişim gerilikleri, sanitasyon ve temiz suya erişim, yerde uyuma gibi olumsuz önlenebilir hastalıklara yakalanabiliyorlar bu sebeplerden ötürü. Dünyada şu anda en son 2017'de yayınlanmış veriye göre günde 1.90 doların altında 335 milyon çocuk, 3.20 doların altında 840 milyon çocuk ve 5.50 doların altında 1.3 milyar çocuk yaşam mücadelesi vermekte. Eşitsizlik bir tarafta çocukların tam erişimine, haklara tam erişimini sağlarken diğer tarafta haklara erişimde önemli sıkıntılar yaşamalarına sebep olmaktadır. Kökenlerine baktığımız zaman çocuk yoksulluğu ile ilgili çalışmalar 1980'li yıllarda bilimsel olarak başlamış. Öte yandan endüstri öncesi çalışmalar Birleşik Krallık ve Avrupa kaynaklıdır. Bu dönemde çocuklar genellikle o dönem yoksullara yönelik olarak uygulanan yoksulluk evleri ve bunun haricinde bulunan outdoor relief adını verdikleri bunun haricindeki sosyal yardımları almaktaydılar. Bu evlerde çocuklar ebeveynleriyle birlikte ağır çalışma koşullarıyla yaşamaktaydılar. Özellikle değirmenlerde, madenlerde ve fabrikalarda çalışmaktaydılar. 19. yüzyılın sonlarında sosyal yardım çalışmalarının devlet tarafından yapılması eğilimiyle birlikte biraz daha umutlar artmış. Bu konuda Charles Booth 1902-1903 yılları arasını kapsayan, Londra'yı kapsayan bir çalışma yapmış. Ve bu sosyolojik bir çalışma ve sanırım 13 ciltlik bir çalışma. Bu çalışmada çocuklara yer vermiş, çocukların çalışma koşullarına yönelik Verilerle birlikte sunduğu çalışmasını ortaya koymuştur. Bu aslında ilk çalışma olarak kabul edilebilir ama 1980'li yıllar kabul ediliyor genel olarak. 1940'lı yıllarda Beveridge raporu refah devleti uygulamaları yoksulluk ve dolayısıyla çocuk yoksulluğu konusunda umutları güçlendirmiş. 1979'a kadar olan süreçte refah devleti uygulamaları çocuk yoksulluğunun önlenmesinde ve diğer yoksulluk türlerinin önlenmesinde umut doğurmuştur. Öte yandan 1979 yılına gelindiğinde Thatcher ve Reagan'ın başını çektiği sağ ekonomik ve sosyal politikalar ile bu kazanımlar aşılmaya başlamıştır. Tanımsal çerçeveye, kavramsal çerçeveye baktığımızda geleneksel yaklaşımda ailenin tüketimine, yani burada çocuk içerilmiyor aslında, ailenin tüketimine dayanan, daha doğrusu tüketememesine dayanan bir anlama çabası var geleneksel yaklaşımda. İnsan hakları yaklaşımında bu 1950'lerden bu yana olan bir yaklaşım, temel haklara erişim noktasında çocukların haklara erişim noktasını değerlendirerek bu noktadaki yoksullukları ve yoksunlukları değerlendirmeye çalışarak bir anlam yakalamaya çalışıyorlar. Son olarak son yıllarda, yani 1995'ten bu yana UNICEF başta olmak üzere diğer kuruluşlarla birlikte toplumun eşit bir bireyi olarak çocuğun haklara erişiminin yanı sıra fizyolojik, ruhsal, bilişsel tüm gelişimlerinin gözetilmesi ve sosyal dışlanmanın önüne geçilmesi çerçevesinde tanımlamaların ana nüveleri ortaya çıkmaktadır. Çocuk yoksulluğunun nedenlerine baktığımız zaman hane halkının gelir seviyesi temel bir sebep olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Türkiye'de asgari gelir nüfusun önemli bir kesimin gelir kaynağı olduğu için ve 7 yılda, 8 yılda bir krizlerle karşılaşıldığı için bu nüfus kesimleri yoksulluk eşiğinin bir öbür tarafına, bir bu tarafına savrulmaktadır. Bu nedenle Türkiye'deki gelir seviyesi ve bu konudaki eşitsizlikler önemli yoksulluk sebepleri arasındadır. İstihdam koşulları yine özellikle atipik istihdam koşulları, yevmiyeli çalışma gibi güvencesiz çalışma koşulları gene sebepler arasındadır. Günümüzde giderek artan tek ebeveyn ve ebeveyn farklılığı, bu ebeveyn farklılığı ülkemizde pek görülmüyor ama ebeveyn farklılığı LBGT'li bireylerden bahsediyor. Yabancı literatürde daha çok karşımıza çıkıyor. Hane halkında bulunan çocuk sayısı, aile yapısındaki sorunlar, özellikle aile yapısındaki sorunlar, madde kullanımı, aile yapısını bozarak çocuğun sağlıklı olmayan bir ortamda büyümesine neden oluyor. Göçmenlik ve mültecilik keza sosyal dışlanma yaratarak bu bireylerin yoksullukla karşı karşıya kalmasını sağlamakta. Ülkenin iktisadi koşullarına baktığımız zaman özellikle makro iktisadi politikaların istihdam yaratmaması veya geçici işler yaratması keza nedenler arasındadır. Irk ve etnisite, göçmenlik ve mültecilikte olduğu gibi sosyal dışlanma yaratarak bu süreci kuvvetlendirmektedir. Sonuçlara baktığımızda ise yaşam kalitesindeki yetersizlikler, fiziksel, ruhsal ve bilişsel bozukluklar çocukların gelişim yetersizliklerine sebep olmakta. Özellikle bu pandemi sonrasında Türkiye'de bazı raporlarda o dönem gelişim aşamasında olan çocukların bodurlukla karşı karşıya kaldıklarını ve Türkiye'nin yeni bir, yani daha önce çok ortadan kalkmış bir sorunla yeniden karşı karşıya, çocuk gelişiminde önemli bir problemle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Çocuk ölümleri bu genelde Sahra altı ülkelerde daha çok karşımıza çıkıyor. Ülkemizde bu sorun çok yani minimal düzeyde. Eğitim yetersizlikleri çocuk emeği ve istismarı olarak karşımıza çıkmaktadır. Yazın bulgularına baktığımızda beslenmeye bağlı fiziksel, zihinsel, ruhsal gelişim yetersizlikleri, az önce bahsettiğim, kadın yoksulluğu ile eklemlenen çocuk yoksulluğu, hane halkının gelir yetersizliği, eğitim araçlarına, olanaklarına erişememe. Bu pandemi döneminde keza çocukların %20'si eğitime erişemedi. Diğer taraftan sosyal yardım ve hizmetlerin parçalı, karmaşık, klientelist ve patronaj ilişkilerine dayalı bir yapıda kurgulanması özellikle son 20 yılda sadece ideolojik temelli erişimlere imkan vermekte ve bu kendi çalışmalarımda da gözledim bunu, Denizli'de de gözledim. Şartlı eğitim ve şartlı destekler bu noktada bu 20 yılda tek önemli fark yaratan durum. Burada özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde bu çok cüzi miktarlarda verilen yardımlar özellikle kız çocuklarının %20 eğitime, yani mevcuttaki gitmeyen kız çocuklarının %20 eğitime devamını sağlamış. Bu noktada yani cüzi rakamlar bile fark yaratabiliyor çocukların yoksulluğunda. Geçici, düzensiz ve düşük gelirli işlerde çalışma zorunluluğu ve iş değiştirme, ki iş değiştirme son 10 yıl içerisinde 7 ila 10, son önümüzdeki 10 yıl içerisinde 7 ila 14 arasında çıkması öngörülüyor. Bu da ailenin güvenceli bir gelire erişimdeki sorun yaşayacağını ortaya koyuyor. Ücretsiz aile işçiliği, tek ebeveynli ailelerdeki artış göç olgusu olarak literatürde karşımıza çıkıyor. Şimdi Türkiye'deki yoksulluk analize baktığımızda yaş grupları arasında en fazla yoksullukla karşı karşıya olan ve 2006-2020 yılları arasında son 15 yılda kemikleşmiş bir çocuk yoksulluğuyla karşı karşıyayız. Ortalama %32 seviyesinde. Tüm gruplar içinde en yoksul toplumsal grup olarak karşımıza çıkıyor. Cinsiyete göre baktığımızda çok az fark bile olsa kız çocuklarının daha çok yoksulluk içerisinde olduğunu görüyoruz. 2020 yılı için %33 kız çocuklarının, 31,4 erkek çocuklarının.
Cinsiyet ve yaş gruplarına göre baktığımızda yine kız çocuklarının daha çok yoksullukla karşı karşıya kaldığını görüyoruz. TÜİK düzey 1 bölgelere göre 4 bölge Akdeniz, Kuzeydoğu Karadeniz, Orta Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri Türkiye ortalamasının bir hayli üzerinde kalmaktadır. Buradaki yoksulluk şiddetli bir şekilde yaşanmaktadır. Çünkü 3 çocuktan ikisi yoksul olduğu gözükmektedir. Özellikle Orta Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da. Bu yoksul çocukların hane sorumlusunun işteki durumuna baktığımızda düzensiz çalışma karşımıza çıkıyor. YM'li çalışma 67.1 bu hane halkı sorumlusunun. Daha sonra ücretli çalışma, ücretsiz aile işçiliği Türkiye'de devam eden bir unsur olarak gözümüze çarpıyor. Anne babanın eğitimine baktığımız zaman %85.7 gibi ciddi bir oranda ortaokul ve dengi eğitimle karşı karşıyayız. Üniversite sonuçlarda hiç çıkmadı. Düzey 2 bölgelere baktığımız zaman buradaki durum biraz daha şiddetlenmekte. Özellikle Şanlıurfa, Diyarbakır bölgesi, Mardin, Batman, Şırnak, Siirt bölgesinde ve Van, Muş, Bitlis, Hakkari bölgesinde %73'ler seviyesinde çocuk yoksulluğu. Burada kendim analize bir ekleme yapmaya çalıştım. Burada yoksulluk eşiğini %5 ve %10 yukarı taşıdığımızda %65, yani %5 arttırdığımızda 1 milyona yakın çocuk yoksulluk eşiğinin altına kalıyor ve sadece yıllık 1239 lira fark ile. %10 baremine taşıdığımızda 2 milyona yakın çocuk ki şu anda mevcutta 7.2 milyon, bu 9.2 milyon, 10 milyona yakın çocuk demek. Toplam 22 milyon çocuk var Türkiye'de. Şu an 23 milyon. Ve bu da sadece 2478 lira fark ile karşımıza çıkıyor. Bu bakımdan sosyal yardımları kurgularken yani belli marjlar gözetilmesi, çünkü Türkiye'nin sürekli enflasyonist risk ve dış şoklara karşı karşı karşıya olduğu için belli marjlarla sosyal yardımların kurgulanması düşük gelir gruplarının ve asgari ücretle yaşayan kesimlerin desteklenmesi açısından önem taşımaktadır. Peki bu çocukların yaşadığı yoksulluklar ne tür bir yoksulluk yaratıyor? Onu ifade etmeye çalışacağım. Gördüğünüz üzere burada 2006-2020 yılları arasında maddi yoksulluk, çocuk maddi yoksulluğu oranını çıkarmaya çalıştım. Burada aslında Avrupa'da 17 kriter uygulanıyor ama Türkiye'de bu veriler olmadığı için ben normal maddi yoksulluk üzerinden değerlendirdim. İşte bu 9, 7 tane kriterin 3 ve daha azını karşılamayan, 3 ve daha fazlasını karşılayamayan bireylere maddi yoksulluk içerisinde olduğu belirtiliyor. Burada dikkat çeken çocukların neredeyse yarısı beslenme yoksulluğu içerisinde. %36.4'ü hane içerisinde borçların ödenmekte, kira, konut kredisi ve fatura borçlarının ödenmesinin güçlükte olduğu hanelerde yaşıyorlar. %37.1'i ise ilaç, hastane masrafı veya bir taşınma gibi beklenmedik bir harcamayla karşılaşıldığı zaman bunu karşılayamayacak durumda olduğu ortaya çıkıyor. Genel çocuk maddi yoksulluğuna baktığımız zaman yoksullukla koşut olarak 33.8 olarak gerçekleşmektedir.
Bu gelire göre olan madde gelire göre orada %64'ler, 66'lardan bir düşüş var.
Evet hocam, gelire göre. Pardon hocam, gelire göre değil, bu madde yoksulluk kriterlerine göre.
Gelire göre 3 tanesine göre. 3 tanesine göre değil mi?
Evet hocam.
%66'dan bir düşüş var işte.
Evet. Ha, bu arada evet, 2013'e kadar ciddi bir düşüş var.
Sebep
2013'ten bu yana biraz yavaşlama eğilimi var. Orada bir ani bir yavaşlama olmuş. Ama yoksullukta böyle bir fark yok. Yoksulluk aynı oranda devam ediyor. Orada yoksulluk sosyal ekonomik destekler ortaya çıkmıştı hocam. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak diye. O hanede sanırım anneye veriliyordu. Birisi 1300 liraydı, ikincisi 3200 liraydı, bir tanesi de 5000 liraya yakın bir tutardı. Onların belki etkisi olmuş olabilir. Ben öyle düşündüm çünkü onunla ilgili yazımda bir şey bulamadım. Onu açıklamak gerekiyor, haklısınız.
Gelir ve yaşam koşullarına göre mi yaptınız?
gelir ve yaşam
Gelir ve yaşam koşullarına göre, evet hocam. Buraya geçiyorum. Şimdi sosyal yardım harcamalarının yoksulluk oranı üzerine etkisine baktığımızda son 3 satıra baktığımızda yıllara göre yüzdesel olarak azaltma hep aynı seviyede. Yani yoksulluk oranı mesela 2006'da %6.2 azaltabilmiş sosyal yardımlar ve hizmetler. Sadece 2020'de 14,5, o da pandeminin başlangıç yılı, oradaki sosyal ekonomik destekler ortaya çıktı ama dikkat ederseniz aynı seviyede kalmış 32, yani o olmasa daha vahim bir durum ortaya çıkacaktı. Yıllara göre çocuk yoksulluğu korunuyor, yani hiçbir şekilde değişim yok. Başka bir açıdan baktığımızda, yani aradaki farka baktığımızda yine keza %2.3 ile 2.7 arasında azalma gözüküyor. Sosyal yardım harcamalarının türüne göre baktığımızda primli sistemin Türkiye'de çocuk yoksulluğu üzerinde herhangi bir etkisi yok. Primsiz sistem, yani sosyal yardım, yani herhangi bir katkıda bulunmadığımız sosyal yardımlarla sağlanan sosyal hizmet ve yardımlar sadece binde 7. Yani kamunun sağladığı çocuk yoksulluğu azaltması sadece binde 7. Kamu dışı olan, yani vakıflar aracılığıyla olan, son 20 yılda özellikle ağırlıklı hale gelen ve kontrolsüz olan ve kişilerin inisiyatifine bırakılmış olan oran ise 1.8. Yani iyi bir oran ama bu kamu tarafından yapılması daha mantıklı olurdu. Çünkü bu Bireylerin, grupların inisiyatifine kalmış bir şey. Bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Kamunun da inanılmaz derecede düşük düzeyde bir etkisi var. Sosyal harcamaların etkinliği analizine baktığımızda ise burada teknik açıklamadan ziyade şöyle göstereyim ben size. Burada 2006 yılında mavi olarak gördüğünüz sosyal harcamaların etkinliği ve giderek azalıyor etkinlik. 11.1'den günümüzde 8.3'e kadar düşmüş. Buradaki taşma oranı, buradaki sosyal yardımlar yine yoksullara gidiyor ama orada yoksulluk çizgisinin üzerine taşıyor biraz. Bunlar burslar olabilir, emekli ikramiyeleri olabilir. Yani onlar olmasa daha zor yaşam koşullarına, bu hani taşma oranı dediğimiz hani farklı kesimlere gitmiyor. Yani gene ihtiyacı olan kesimlere gidiyor ama yoksulluk eşiğinin üzerine çıkıyor. Keza yoksul olmayan bireylere sunulan sosyal harcamalar da burada hani varsıllara değil, keza bunun içerisinde gene hani farklı burslar, farklı şeyler var. Ama tabii hani arada belli bir tutarda hesaplanamayan bu tutarda yani hak etmeyen kesimlere gidiyor olabilir. Onu tespit edemedim. Yoksulluk türleri, yoksulluk üzerine sosyal harcamaların etkisine başka bir açıdan etkisine baktığımızda bu Kim'in 2000 yılındaki makalesinden bulmuştum. Az öncekine de Beckerman'ın 1979 yılındaki makalesindeki araştırmada analiz yöntemini kullandım. Burada son 2.9, %2.9 olan gözüken tüm sosyal harcamaların yoksulluk açığını düşürdüğü seviye. Yani başlangıçta %3.7 tüm sosyal harcamalar tamamlandıktan sonra %2.9'a düşüyor. Yandaki sütunda ise burada o ilgili yoksulluk harcamasını çıkardığımızda, yani emeklilik, yaşlılık ve isteğe bağlı emeklilik gelirlerini çıkardığımızda nereye yükseldiğini gösteriyor. Burada %4.5'e yükselmiş. Yani burada yaşlılık, emeklilik aylıkları Türkiye'de etkili. Ama mesela şeye baktığımız zaman, nakdi sosyal yardımlara baktığımız zaman 10. maddeye neredeyse tüm sosyal yardımlardan aynı rakamda. Yani hiçbir etkisi yok. Yani hiçbir şekilde sistemi etkilemiyor. Keza çocuklara baktığımız zaman burada çocuklar, 7. madde nakdi çocuk yardımları ve 8. madde aynı çocuk yardımları. Burada da %3 ve 2.8 keza toplam rakama yakın olduğu için bu rakamları çıkardığımızda neredeyse hiçbir etkisi yok. Yani burada sadece Türkiye'de emeklilik sistemi, yani o da aslında şu anda günümüzde tam olarak yoksulluğu gidermiyor ama en yüksek etkileyen o. Peki ben nasıl bir çözüm geliştirdim tezimde? Ben asgari gelir garantisini inceledim. Aslında ben temel gelir üzerinden çalışmak istiyordum ama temel gelir hem çok kaynak gerektiren hem de vergi yapısını değiştirmesi gereken bir şey. Çünkü orada makas çok açılıyor. Herkese verdiğinizde makas çok açılıyor. Yeni bir vergileme sistemine geçilmesi gerekiyor ve çok uzun bir süreç. O nedenle Avrupa'da uygulaması yapılan asgari gelir garantisi, Avrupa'da ve pek çok ülkede ama kurumsal olarak daha çok Avrupa ülkelerinde yapıldığı için onu Baz aldım. Peki asgari gelir garantisi ne demek? Çalışmayacak durumda olan veya çalışma yaşamından elde edilen gelirin hane ve bireyi yoksulluk sınırı altında yaşamaya mahkum etmesi nedeniyle kamu tarafından sunulan çalışma karşılığı olmayan bir gelirdir. Burada gelir olarak ifade edilmesinin sebebi süreklilik ifade etmesidir. Yani buradaki vurgu oradan ileri gelmektedir. Hatta Avrupa Birliği bu pandemi sonrası ve ortaya çıkan ekonomik krizden sonrası ortak bir çalışma yürüterek bunun Avrupa Birliği genelinde, yani bütün ülkelerde var, ortak bir fon üzerinden yürütülmesi hakkında çeşitli görüşler öne sürmektedir. Burada Natilli bütün daha önceki tipolojileri birleştirip kendisi bir tipoloji oluşturmuş Avrupa'daki asgari gelir garantisiyle ilgili. Burada yoksulları korumada yetersiz olan işte Balkan ülkeleri ve İtalya, Güney Avrupa ülkesi burada çok düşük tutarlarda sağlanıyor. Yani ailenin çok fazla etkilemiyor yoksulluğunu. Bazıları hatta paternalist, yani İtalya'da çalışma zorunluluğu, yani çalışma karşılığı, iş bulma karşılığında veriliyor, iş bulma çabası karşılığında veriliyor. Yoksulları korumada yaptırıma dayalı olanlar Litvanya, Estonya, burada çalıştırmacı, yani yine iş bulmaya yönelik, iş bulma temelli ve ne iş bulursanız bulun, düzenli, düzensiz, hani bunun çok önemi yok. Bir iş bulun ama 3 ay sonra tekrar işsiz kalırsınız. Hani sistemin pek, yani onların kurguladığı sistemde pek önemi yok. Yoksulları korumada koruyucu sistem Almanya, Yunanistan, Lüksemburg, Hollanda ve İrlanda'da. Burada biraz daha esnek. Burada zaman, buradaki aslında üstteki sınıflandırmadan doğrudan bir farkı yok ama burada da biraz daha esnek. Zaman biraz daha fazla ve ödemeler biraz daha yüksek. <coughs> Kuzey ülkelerine baktığımız zaman, Kuzey ülkeleri ve Belçika'ya baktığımız zaman, Avusturya'ya baktığımız zaman burada farklı bir yöntem izlenmiş. Burada ilk önce durum tespit ediliyor. Hanenin, bireyin durumu tespit ediliyor. Bu yoksulluk nasıl giderilebilir? İlk önce o tespit yapıldıktan sonra ona göre bir gelir veriliyor. Sonra bu kişinin niteliğine bakılarak yazılımcıysa yazılımcı, herhangi bir vasıfsız işçiyse onu nereye kanalize edilmesi gerekiyorsa bu belli bir süreçte etkinleştirme. Yalnız bu aktivasyon politikası değil. Daha önceki bir aktivasyon politikası uygulanmaya çalıştı. O çok işe yaramadı. Bu etkinleştirme politikası ön plana çıkartıldı son dönemde. Burada bireyi güçlendirip aynı zamanda gelir desteği sağlayıp kendi kendine yoksulluktan sıyrılmasını sağlamaya çalışmaktalar. Şimdi biz Türkiye için bir yıl boyunca yaklaşık yani 150 model falan 150 model üzerinde çalıştım ama en son 45 modele düştü. Burada Genel kriterler 2020 yılı asgari ücretin %30'u, %40'ı ve %50'si kriteri belirledim. 2020 yılı TÜİK göreli yoksulluğunun, yani o %60 göreli yoksulluğun belirlediği yoksulluk eşiğinin %30'u, %40'ı ve %50'si üzerinden değerlendirdim. Son olarak yoksulluk açığına göre oluşturulan gelir gruplarına göre yoksulluk eşiğinin %30'u, 40'ı, 50'si, %25'i, %50'si, %70'i. Buradaki yoksulluk açığı şeye oranlanması aslında. Yoksulluk eşiğine yoksulların ortalama gelirinin oranlanması üzerinden hesaplanıyor. Ve buradaki bu daha mantıklı çünkü yoksulluk açığı kadar verilmiş oluyor. İki grupta belirledik. Evrensel nitelikli ve seçici nitelikli modeller olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi 45 modelden 7 model iyi sonuç verdi. Bunlardan yoksulluğu tamamen, yani çocuk yoksulluğunu tamamen ortadan kaldıran B9 aslında. Öte yandan A15 modeli ise hem çocuk yoksulluğunu hem genel yoksulluğu ortadan kaldırıyor. Keza A13 modeli de sunulan asgari gelir garantisi sonucu çocuk yoksulluğu ve genel yoksulluğu ortadan kaldırmış oluyor. Ama tabii burada bu palyatif bir çözüm. Yani bu bütünleşik sosyal politikalarla birlikte değerlendirmesi gereken bir şey. Ama Türkiye'nin içinde bulunduğu durumda ve bu tür bütüncül sosyal politikaların ortaya çıkmasındaki ideolojik zemindeki tartışmalar bir hayli zaman aldığı için ve nesillerin kaybedilmemesi için hemen verilmesi gereken destekler olması gerektiğini düşünüyorum. Sonuca geldiğimizde Türkiye'deki her üç çocuktan biri yoksul. Kuzeydoğu Karadeniz, Orta Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da %60'ın üzerinde bir çocuk yoksulluğu var. Kız çocuklarının yoksulluğu erkek çocuklara göre daha yüksek. Hane halkı sorumlusu çocuk yoksulluğunun bulunduğu hanelerde yevmiyeli, düzensiz, güvencesiz ve düşük gelirli işlerde çalışıyor. Yoksul ebeveynler genellikle ortaokul ve denge eğitim düzeyine sahipler. Türkiye'deki düzey 2 ve düzey 1 bölgelere göre uçurumlar bulunmakta. Türkiye'deki çocukların %41,8'i beslenme sorunu yaşamakta. Türkiye 2010 yılından bu yana sosyal harcamaların çoğu çocuk yoksulluğunu azaltmak etkisi aynı seviyede, binde 7, hiçbir etkisi yok. Kamu dışında ve keyfi olan kısımda ise bu oran %1,4 ortalamada. Genel olarak geliştirdiğimiz 45 asgari gelir garantisi modelinin 7'si olumlu sonuçlar vermiş ve çocuk yoksulluğunu önemli ölçüde ortadan kaldırmıştır. Burada karar verici, kaynak maliyeti, kapsayıcılık ve hedef toplumsal gruplar, çocuklar yanı sıra etkilenen gruplar olacaksa ona göre bir değerlendirme yapabilir. Son olarak az önce söylediğim gibi, yani bu tek palyatif bir çözüm olduğu için tek başına çözüm yaratması tabii ki elbette kısa vadede imkansız. Bunun işte mahallede kreşlerin açılması, kadınların istihdama dahil edilmesi, sağlık hizmetlerinin Ücret, yani ücretli kısımlarının bu kesimler için ücretsiz hale getirilmesi, artırabileceğimiz pek çok sosyal politika ile birlikte desteklenmesiyle sonuca ulaşacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Heyecanlıyım. Kusura bakmayın.